Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül dede.
Ay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, Mesnevi'ye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi adedi zerrati kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İ'lem eyyühe'l-aziz. Alem-i ziya, alem-i hararet, alem-i hava, alem-i kehrüba, alem-i elektrik, alem-i cezb, alem-i esir, alem-i misal, alem-i berzah gibi alemler arasında müzahame ve yer darlığı yoktur. Bu alemler hepsi de ihtilalsiz, müsaademesiz küçük bir yerde içtima ederler. Kezalik pek geniş gaybî alemlerinde bu küçük arzda içtimaları mümkündür. Evet, hava, su, insanın yürüyüşüne, cam ziyanın geçmesine, şuağın röntgen vasıtasıyla kesif cisimlere bile nüfuzuna ve akıl nuruna, melek ruhuna, demirin içine hararetin akmasına, elektriğin cereyanına bir mani yoktur. Kezalik bu kesif alemde ruhanileri devarandan, cinnileri cevalandan, şeytanları cereyandan, melekleri seyarandan men edecek bir mani yoktur.
Alemler arasında müzaheme ve yer darlığı yoktur. Cümlesini açar mısınız Gül dede?
Hay hay benim yiğidim. Bir şey maddiyattan çıkıp maneviyata yaklaştı mı, onda mesafe olmaz, uzak yakın olmaz, az çok olmaz, büyük küçük olmaz, her şey hemen hemen eşit gibidir. Mesafeler, büyüklükler, küçüklükler, azlık, çokluk maddi şeyler için geçerlidir yiğitlerim. Alem-i ziya, burada ışığın olmadığı bir yer var mı? Işık mı fazla, biz mi fazlayız cemaat olarak? Yani şurada ışık mı fazla, biz mi fazlayız? Evet, ışık fazla, ışık burayı doldurmuş lebalep. Alem-i hararet, sıcaklık var mı her tarafta? O da var. Engelliyor mu birbirini? Hayır. Bura on kişi alsa, bir on kişi daha gelse ne yapamayız? Oturamayız, yer darlığı olur. Her tarafı ışık doldurduğu halde, aynı anda her tarafı da ısı doldurduğu halde birbirini engellemiyor. Işığı da tenimizde alıyoruz. O da saltanatını kurmuş, bu da saltanatını kurmuş. Hiçbir engel yok. Işık da var, ısı da var. Bunlar birbirine engellemiyor. Alem-i havaya bakıyoruz. Alem-i hava, bakın her tarafta hava var. Oksijen alıyoruz. Her tarafta mevcut. O da ciğerlerimizi temizliyor. Isı ciğerlerimizi temizleyemez ki, ışık da temizlemez. O da bir ayrı alem, o da burada lebalep dolu, hava dolu. Ağzına kadar al sana bir alem daha. Bunlar hep alem, alem oluyor. Alem-i kehruba, mıknatıslık, o da var. Değil mi? Çekicilik var. Bir yığın madenler burada iletişimde, ha, iletişim halinde. O da lebalep dolu. Getirin mıknası, bakın nasıl madenleri çekiyor. Alem elektrik var. Bakın ışık ayrı, elektrik ayrı. Işık elektriğin sıfatıdır, kendisi değildir. Alemi cezb var bir de alemler içerisinde alemi cezb, cazibe yanı var.
Cazibe, bir çekim alemi var. Her şey muntazam bir şekilde yerinde duruyorsa dengeli çekim gücündendir. O çekim gücünü kaldırın, hiçbir şey yerinde durmaz. Bakın aya gidenler uçuyor. Nerede duracağı belli değil. Çekim gücü de büyük bir nimet yiğitlerim. Bir de böyle bir alem var. Allah ondan yaratmış bütün bu alemi. Alem esir atomlarında, elementlerinde, nötronlarında, protonlarında, içinde yüzüp gezdiği bir alem. Nasıl yıldızlar semavatta yüzüyor, bütün elektronlar, atomlar esir denizi içerisinde yüzüyor. Eğer ışık ta güneşten buraya kadar geliyorsa bu esirin sayesindedir. Nakliyatçıdır esir. Allah her şeyi esirden yaratmıştır. Tek cevher esirin olmadığı yer, alan, mekan yoktur. O da dolu. Alem-i misal var bir de. Bizde hayal var. Dışarıda alem-i misal. Şurada adam uyusa rüya görecek. Alem misal de bizde hayal duygusu var. Öyle değil mi? Dışarıda da alem-i misal var. Bu ona örnek. Alem-i berzah da kabir alemidir. Ölünce o aleme geçiyoruz. İşte diyor bu alemler arasında müzaheme ve yer darlığı yok. Bakın kaç alem saydı bu mekanda. Bu mekanda. Hiçbiri birine engel değil. Bir de ayrıca burada ne kadar sesler var, ne kadar şekiller var, milyarlarca suretler, koku var, melekler var, cinler var. Bu kadar alemler var ama biz zannediyoruz bizim bura çadır, biz burada ders okuyoruz. Halbuki bu alemde çok alemler var.
Pek geniş gaybî âlemlerin de bu küçük arzda içtimaları mümkündür cümlesini açar mısınız Gül Dede?
Hay hay idim. Üstad Hazretleri bunu akla yaklaştırmak için maddi alemden bir takım örnekler veriyor. Mesela elektriğin metal üstünde çok hızlı bir şekilde yayılması, röntgen ışığının maddenin içinde geçmesi, güneş ışınlarının camdan geçmesi gibi pek çok örnekler bu meseleyi akla yaklaştırıyor. İçinde yaşadığımız bu maddi alemin maddiliği ve kesifliği melek, cin ve şeytan gibi latif mahlukatın serbestçe dolaşmasına ve iş görmesine ya da değişik alemlerin bulunmasına mani değildir. Bu görünen alemde birçok alemin birlikte faaliyet gösterebilmesi delalet ediyor ki pek geniş gaybı alemlerin de bu küçük arzda içtimaları mümkündür.
Akıl ruhuna, melek nuruna mani yoktur cümlesini açar mısınız Gül Dede?
Maşallah yiğidime. Akıl nuruna bakın, insan aklını geliştirdi mi aklın istifade ettiği alanlar çok farklı. Aklını geliştirdikçe Cenab-ı Hak istifade alanını geliştirir. Aklını geliştiremeyenler geri kalırlar. Bugünkü teknoloji ürünleri hep aklın ürünleri, ilaç sanayi, silah sanayi. Aklın önü açılmasaydı bunlar ortada olmayacaktı, farkına varamayacaktık. Onun istifade edeceği alanlar konulmuş da akıl onları çıkarıyor. İmanın istifade ettiği alanlar çok farklıdır.
Bir de imanın çıkardığı alanlar var yiğitlerim. Onu da iman olmayan anlayamaz. Bir profesör aklıyla uzay gemisi yapar, dünyayı dolaşır ama iman olmayan olmamasından dolayı melekleri gören bir avam kadar ufku gelişmemiştir. Bu adam uzay gemisine biner, yıldızlara gider. Bu adam da, imanlı adam da iman gemisine biner, cennete gider. Meleklere akıl görmez, iman görür. O da ayrı bir meseledir. Nasıl gözün gördüğü alanı kulakla işlemeyiz, kulağın istifade ettiği bir sofradan burunla istifade edemezsek hepsinin sofrası ayrı ayrıdır. Melek ruhuna demiştiniz. Melek ruhu şu an bura meleklerle dolu. Azrail aleyhisselam da bile burada var. Ya bir gölge gibi takip ediyor. Hemen yanımızda emri bekliyor. Biz buna ne diyoruz? Hastalık diyoruz, trafik kazası diyoruz. Emir gelmiş, al onu diyor. Sebeplerde boğulmak doğru değil. Ne bir saniye ileri ne bir saniye geri. Takdim tehir yok. O an işi bitirir. Saniye şaşmaz. Şaştı mı melek olmaz. Melek zaten vasıtadır. Ruhları kabzeden Allah'tır. Bir anda her yerde bulunur. Uzak yakın yok ki. Biz hadiselere karşı tedbir alırız. Trafiğe tedbir alırız. Hastalığa karşı tedbir alırız. Depreme karşı tedbir alırız. Ama ölüme karşı tedbir alamayız ki. Tedbir takdir bitti mi ummadığın bir şekilde bir sekte, bir kalp krizi, bir pıhtı yetiyor. Hiçbir şeyi yok adamın diyor, namazdayken gitti Rabbimizin huzuruna. Ölüm bize bizden yakın emir bekliyor.
Bu kesif alemde ruhanileri deverandan, cinleri ceverandan, şeytanları cereyandan, melekleri seyyandan men edecek bir mani yoktur cümlesini açar mısınız Gül?
Ay maşallah yiğidim. Hepsi çalışıyor. Melek de var, cin de var, yer darlığı yok. Bu küçük alemde bir noktaya ne kadar nokta koymuş Allah Celle Celaluhu. Üstad diyor havanın sırrı açılsa ve hu ala külli şeyin kadir. Herkes elini kaldırır, teslim olur. Bir nokta beyaz kağıda ancak bir nokta konulur. Ama Allah bir noktaya milyonlarca nokta koyuyor, karışmıyor. Ses mi alacaksın, suret mi alacaksın, hava mı alacaksın, cazibe mi alacaksın, melek mi yaşayacak? Ne demek bu? Her şeyimizi Allah içimizi dışımızı biliyor. Allah var, her şey var, budur işte. İçinde yaşadığımız bu maddi alemin maddiliği ve kesifliği, melek, cin ve şeytan gibi latif mahlukatın serbestçe dolaşmasına ve iş görmesine mani değildir. Evet yiğidim, bir aşır okur musun?
Okurum Gül dede.
Buyurun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kul rabbi edkhilni mudkhale sıdkin ve ahricni muhrace sıdkin ve cealli min ledunke sultanen nasira. Ve kul câ'el hakku ve zehekal bâtil innel bâtile kâne zehûkâ. Ve nunezzilu minel Kur'âni mâ huve şifâ'un ve rahmetun lil mu'minin ve rahmetun lil mu'minine ve lâ yezîduz zâlimîne illâ hasârâ. Ve izâ en'amnâ alel insâni a'rada ve ne'â bicânibihi ve izâ messehu'ş-şerru kâne ye'ûsâ. Kul kullun ya'melu alâ şâkiletihi ve rabbukum a'lemu bimen huve ehdâ sebîlâ. Sadakallâhul azîm. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi teala'l Fatiha.